Bu buzağı dün doğdu. Dün altı kilo ağız sütü içti. Ama bugün sabah içmedi. Direkt ilk şüpheleneceğimiz şey hayvanın mekonyumunun çıkıp çıkmadığına bakmak. Yani ilk dışkısının atıp atmadığına bakmak. Ki şu anda da etrafta öyle bir şey gözükmüyor. Muhtemelen hayvan ilk dışkısını çıkaramadığı için sancı çekiyor. Onun için de süt içemiyor. Canı istiyor ama isteksizlik var. Şimdi o ilk dışkıyı çıkaracağız. Hayvanımızı yatırıyoruz. Gördüğünüz gibi muhtemelen ilk dışkısını yapmamış veya yarım yapmış. Hafif bir dışkı var çünkü. Kamera görüyor mu? Görüyor. Hayvanın kalçasına bu şekilde parmağımızı hafifçe koyuyoruz. Bu şekilde masaj yapıyoruz. Hadi. Yeni doğan buzağlarda bu mekonyumu sürekli kontrol etmek lazım. Eğer ikinci gün çıkmazsa üçüncü gün sertleştiği için hiç çıkmayabiliyor. Gördüğünüz gibi buzağı bahsettiğimiz buydu. Şu an ıkındığı için bağırıyor. Muhtemelen bu kadar. Bu veya bunun iki katı kadar çıkması lazım. Bundan sonraki artık dışkı mekonyum çıktığı için dışkı da rahatlıkla çıkmaya başladı. Hayvanımız rahatladı. Takribi bir iki saat sonra az sütünü verdiğimizde hayvanımız içecektir. Çünkü artık rahatladı. O dışkıyı çıkardı.